Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kamp ocağında kahve yapıyoruz. Türk kahvesi. Şimdi malzemelerimiz, suyumuz var. Suyumuzu ilave ettik. Daha sonra orta şekerli yapacağımız için 3 tane şeker atıyorum. Ve kahvemi katıyorum. Hafif hafif taşırmadan karıştırıyorum. Kaşık olmadığı için piknik çatalıyla karıştırıyorum. Karıştı. Şimdi ocağımıza alabiliriz. Ocağımızın kilidini açtık ve bu şekilde açıyoruz. Rüzgardan etkilenmesin diye kapağını da bu şekilde korumalık yaptık. Kahvemiz pişiyor. Kahve makinelerinde içiyoruz ama gerçekten bu cezvedeki tadı bilenler bilir, başkadır kahvenin. Bu şekilde pişiriyoruz. Kahvemiz yavaş yavaş ısındı, kaynayacak birazdan. Kamp ocağından memnunuz. Gayet pratik. Arabamızda taşıyabileceğimiz büyüklükte ve hafiflikte. Orkamp. Gayet memnunuz. Araştırıp alacak olan varsa buradan tavsiye edebileceğim bir marka arkadaşlar. Bu şekilde kartuşlu bir ocağı tüpü var. Uzun sürede gidiyor. Arkadaşlar bu şekilde köpüğümüz oluştu. Artık bardaklarımıza paylaştırabiliriz köpüğü. Kahvemizi bir taşım daha kaynatacağız. Artık hazır.
Kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Maden suyuyla da sunum yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.